Medyadaki bir kesim çok kötü bir sınav verdi Uğurcan transferinde. Fenerbahçe transferi gündemdeyken ki yaklaşımla Galatasaray'a transfer olduğundaki yaklaşım arasındaki fark bir kesim sınıfta kaldı. Çok belli oldu. Yani ne yapmak istedikleri, medyada nasıl yer edinmek istedikleri, Fenerbahçe'ye karşı özel o antipatileri çok ortaya çıktı be. İnceden böyle bir şey olur, tamam mı? Bir Fenerbahçe'yi sevmezsin ama profesyonel olarak bunu hissettirmezsin. Sadece seni özel olarak tanır adam, beni özel olarak tanır, bilirsin ya bu adam Fenerbahçe ama profesyonel. Uğurcan mevzusunda çoğu kişinin maske düştü.
Trabzonsporlulardan bahsediyorsun.
Yok.
Trabzonsporlu yorumcular değil mi bunlar?
Trabzonsporlu olmayanlar onlar var ama ya şimdi Trabzonspor taraftarının tepkisini anlarım. Harbiden Trabzonspor formasıyla yorum yapan adamı da anlarım. Ama biz Türk futbolunda işte Türk futboluna katkı yapmaya çalışıyoruz. Futbolda görev almaya çalışıyoruz. Biz işte medyada yorum yapıyoruz. Objektifiz. Ama Uğurcan transferinde flash flash flash, son dakika, canlı bağlantılar, telefonlar, tweetler, köşe yazıları tamam. Galatasaray transferi olunca çok iyi bir bonservis. Trabzonspor'a para kazandırarak gitti. Zaten miadını doldurmuştu. Zaten sözleşmesinin işte bir yıl kalmıştı, gönderelim. Çok iyi transfer. Herkesin yolu açık olsun.